<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir metodu izleyelim. Ee, piyonumuz burada zaten. Ee, buradan ikinci kareye sadece bir yolla geçebilir. Buradan bu kareye yine bir yolla geçebilir. Ancak bu üsttekine bir artı bir iki yoldan gidilebiliyor. Yine buraya devam edersem buraya bir yolum var. Ama bir buradan iki tane de buradan geldiğini düşünürsem buraya toplam üç yol var. Yani kenarlara bir dediğim zaman buradaki her bir e, kareye ulaşma ulaşmak için e, kat ettiğim yol sayısı komşu olduğu iki karenin toplamı kadar oluyor. Dolayısıyla burası üç, aynı mantıkla devam edersek altı, burası üç, bir daha dört, burası altı, dört daha on, bu şekilde devam edeceğim. Yalnız ortadaki e, kareye e, ulaşma şansım yok. O zaman onları kapatıyorum. Devam edelim. Burası beş, burası on beş, burası altı, yirmi bir, yedi, yirmi sekiz, sekiz, otuz altı. Devam edelim. dört, dört, on, beş, on beş, altı, yirmi bir. Şimdi bu yirmi birler önemli çünkü buraya kadar yirmi bir yolla geldiysem buradan bakın bu yoldan başka yolla gitme şansım yok. En kısa yol dendiği için hani şu şekilde dönme olaylarını devre dışı bırakıyorum. Onları düşünmüyorum. Dolayısıyla buraya da yirmi bir, buraya da yirmi bir yolla gelirim. yirmi bir, yirmi bir diyorum ama buraya geldiğim zaman yirmi bir tane bu taraftan geleceğim yol var. yirmi bir tane de e, bu taraftan, yirmi bir buradan, yirmi bir buradan. Burayı toplayabilirim artık. Buraya kırk iki yoldan ulaşabiliyorum. Şimdi tablonun geri kalanını aynı mantıkla doldurayım. Burası yedi, burası sekiz, burası yirmi sekiz, otuz altı, kırk dokuz, otuz altı ile toplarsam seksen beş, e, toplarsam yetmiş, yetmiş ile seksen beşi topluyorum yüz elli beş. Devam ediyorum. Burası yüz on iki, toplarsam iki yüz altmış yedi. Buradan da geleyim aynı şekilde. yirmi sekiz, yirmi bir, kırk dokuz, kırk dokuz, otuz altı daha seksen beş, kırk dokuz ile yirmi biri toplarsam yetmiş, yüz elli beş, yetmiş ile kırkı topladım yüz on iki, burası da iki yüz altmış yedi. Burası iki yüz yirmi dört. Şimdi bunları da topladığımız zaman ulaşma sayımızı bulmuş olacağız. iki yüz yirmi dört ile iki yüz altmış yediyi topladığımızda dört yüz doksan bir. Burası da aynı şekilde dört yüz doksan bir olacak. dört yüz doksan biri de e, dört yüz doksan bir ile topladığımızda dokuz yüz seksen iki tane farklı durum oluşturulabilir. İnşallah işlem hatası yapmamışımdır.